Bunu siz istediniz. Çünkü paylaştığım bir ankette büyük çoğunluk bu seriyi görmek istedi. Ben diyetisyen Halime ve Vücudunu Tanı yüz bir serisini başlatıyorum. Sen de hazırsan serimizin ilk bölümü başlıyor. Yıllardır süren karmaşaya, denemelere ve başarısız diyetlere bir son veriyoruz. Çünkü kilo vermenin temeli düşündüğün gibi sihirli bir yiyecekte ya da detoks suyunda değil, basit bir matematikte yatıyor. Birinci kuralımız enerji dengesi. Kilo yönetimi vücuduna giren enerjiyle vücudun harcadığı enerji arasında bir denge kurmakta. Bu dengeye kalori dengesi diyoruz. Kilo vermenin tek şartı kalori açığı. İşte bilmen gereken en temel bilgi. Kilo vermek istiyorsan vücudun harcadığından biraz daha az enerji yani kalori almalısın. Vücut bu eksik enerjiyi depoladığı yağlardan kullanır ve sen de kilo verirsin. Peki bu enerjiyi nerede harcıyoruz? Üç temel alan var. Birincisi B M H dediğimiz bazal metabolik hızı. Vücudun dinlenme halindeyken, uyurken, otururken hayatta kalmak için harcadığı enerji. Toplam harcamanın yaklaşık yüzde altmış yetmiş beşi bu. İkincisi ise fiziksel aktivite. Spor, yürüme, hareket etme gibi bilinçli hareketlerle harcadığın enerji. Üçüncüsü ise termik etki. Yediğin besinleri sindirmek için harcadığın enerji. Bu üçünün toplamı senin günlük toplam enerji harcamanı oluşturuyor. Kilo verme yolculuğunda başarılı olmak için hangi diyeti yaparsan yap, hangi besini kesersen kes, sürdürülebilir bir kalori açığı yaratmalısın. Aksi takdirde verdiğin kiloları geri alırsın. Takipte kal ve bu seriyi ihtiyacı olduğunu düşündüğün bir arkadaşına gönder.